Hepinize merhaba arkadaşlar. Hay Day Lady kanalına ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber güncel etkinliğimizi yapıyoruz. Bildiğiniz üzere yerel panayırımız bitti ve artık böyle çiçekleri nasıl toplamalıyız? O yüzden böyle bize toplanacak bir etkinlik getirdiler tekrardan. Bu da işte tedarik sıkıntısıyla ilgili kişisel etkinlik amaçlarından oluşan ekstra bir böyle bir etkinliğimiz geldi. Bunun yanı sıra hem buradan ödüllerimizi alacağız, çiçeklerimizi alacağız. Hem de tekrardan yeni bir etkinlik, yani iki tane etkinliği birleştirmişler aslında. Hem de bunları yaparken siparişlerden de ekstra olarak işte çiçek kazanacağız. Tabii ki de bu çiçekler az. Yani birazcık biriktirmemiz zor olacak. Onun haricinde bu sincapları toplaya toplaya artık ikinci bir yıldızımı kazandığım için tekrardan sincap almaya hak kazandım. O yüzden hemen şöyle şimdiden koyuyorum ve hazır ettim. Ve şimdi burada 87. seviyede geçmeme az bir zaman kaldı. Hem bunları böyle şeyleri yaparken, siparişlerimizi verirken hem yeni seviyeye geçeriz. Hem tedarik sıkıntımızı hallederiz. Hem de siparişleri, çiçekleri doldururken, siparişlerdeki çiçekleri alırken çiçeklerimizi de kazanmış oluruz. Yalnız şöyle bir sıkıntımız var. Dün bildiğiniz üzere cömert kamyon siparişleri etkinliğimiz vardı. Ve o etkinlikte tapu, işaret kazığı ve tokmak kazandık. Onların hepsini tabii ki de yollarken ben hiçbir ürünümden kalmadı. Bilmiyorum, bugün çok fazla yapamayabilirim gibi. Mesela balım hiç yok. Bir tane bile bal üretmem için <laughs> 20 dakikanın geçmesi lazım ve buradaki ürünlerim aşırı derecede az. Yani bitmiş bile. Hemen şuradan ne kadar işte yaptıysak onları birer bir toplayalım. Daha sonrasında birkaçını dediğim gibi hazır etmiştim. Ama bilmiyorum kaç tane yapabiliriz. En azından buradaki tedarik sıkıntısında birincisinde ilkte 25 adet kazanacağız ama diğerleri kaçar tane hem onları görmüş oluruz sizinle birlikte. Yani doldurabildiğim makineleri doldurdum dün geceden ama dediğim gibi böyle dün tabii ki de yaparken sıkıntı oldu. Şimdi ilkte birincide 25 tane çiçeğimizi bir kamyon karşılığında kazandık. Daha sonrasında 2 tane yaparak kazanacağız. Yani bu tedarik sıkıntısını eğer ürününüz bolsa kolay bir şekilde bitirebilirsiniz. Şimdi burada benim keçi sütlerimden az var bu arada. 13 tane istemişti. Hemen şöyle bakalım, tamamlayamayacağım sanırım. Yo, tamamladım. Sorun değil. Şimdi tekrardan bu arada yüksek XP'ler olması da benim için artı ve altın olması da artı. Yeni seviyeye geçmem için tabii ki de. Şimdi ikinciyi de tamamladım. 50 adet de buradan kazandım. Diğeri de 75 adet kazanabilmem için de 3 tane daha yapmam lazım. Tabii ki de gördüğünüz üzere gittikçe artıyor. Şimdi ürünlerim olduğu sürece zaten yollayabilirim hızlı bir şekilde.
Hemen çiçeklerimize kazandık. Şimdi tekrardan bir kişisel etkinlik amacına ulaştık. 6 tane daha yaptıktan sonra 150 adete ulaşabiliyoruz. Dediğim gibi yani bu çok mini bir etkinlik. Sizin de böyle depolama alanınızda bütün ürünleriniz doluysa rahatlıkla bir gün içerisinde bitirip çiçeklerinizi alabiliyorsunuz. Yani oradaki çiçekler hariç sadece buradaki çiçeklerle zor birazcık şey toplayabiliriz, çiçek toplayabiliriz. Hemen şöyle yollayabildiklerimi yolluyorum. Ürünlerim yine de varmış. Şimdi tekrardan ulaştık. Bakın bir sonraki artık şu an tüm çiçeklerle ilgili hepsi bitti. Artık 12 tane daha yolladıktan sonra genişletme iznini kazanıyoruz. Hemen şöyle çiçeklerimi de topladım ve yeni seviyeye geçtim. Çok şükür ki 87. seviyeye geçtim. Bu sefer 86 ile 87'nin arasına çok kısa bir süre oldu. Şimdi XP'ler toplandıktan sonra yeni seviyeyi bana artık duyurur. Yeni makine alacağım. 2 adet daha tarlam geldi. Burada çorba mutfağında, makarna mutfağında, omlet tezgahında ve fritözde üretmem gereken ürün geldi ve fritöz makinem geldi tabii ki de ve ekstra olarak 10 adet de elmasım geldi. Şimdi buradan makinenin hemen ücretini bir öğrenelim. İlk önce tarlamızı alalım. Tarlamızı şöyle koyduk. Gördüğünüz üzere artık yavaş yavaş dolmaya başladı buradaki alanım. Hemen şöyle bir fritöze bakalım. Şuraya. Ya zaten mecbur alacağız. 900 altın karşılığında almam gerekiyormuş. Bu arada yani almam gereken bir 3, 6, 9, 10 tane toplamda makine kaldı. Bunları da artık yavaş yavaş alırız. Hemen şöyle fritözümüzü alalım. Zaten buraya koyacağım. Gördüğünüz üzere aldık. Tabii ki de altınım azaldı mı azaldı ama ben bunların hepsini toparlayabilirim. Sıkıntı değil. Yerel panayırın bittiğini de gösteriyor bu arada bizlere. En sonundaki tabii ki de sabanımızı, 500 adet yaz çiçeğimizi ve 5 tane genişletme iznimizi de almış olduk. Bu arada çiftlik yorumlama videosunu en kısa zamanda çekeceğim. Videonun beğenme sayısı tamamlanmıştı ama 10 adet arkadaşımız ekleyememişti. Şimdi 10 adet arkadaşımız dolmuş ama bugün böyle önemli etkinlikler var diye hemen ben de çekmek istemedim. En azından sizlerle en kısa sürede çekeceğim ve paylaşacağım. Arkadaşlarımız bekliyor çünkü yorumlara yazıyor. En azından bir bilgilendirmiş olayım dedim. Şimdi çarkıfeleğimizi çevirdik. Onun haricinde hemen barınak alanımız bitti. İşte farm pesimiz de bitti. O yüzden böyle çok fazla bir etkinliğimiz yok. Hemen şuradan toplamamız gereken ürünleri toplayalım ve tekrardan makinalarına yerleştirelim. En azından bu balık alanımız da bitsin. Balık alanımızda şöyle üçer tane, 3 tane bundan koyuyoruz. Geri kalan boş alanım içinde Hemen şuradan balık koyalım ki boş kalmasın yani en azından. Güzel, yani yavaş seviye atladığımı düşünüyorum aslında. Bu 86. seviye ile 87. seviyenin arasında gerçi 3 gün falan var. Ama böyle etkinlikler ve XP'deki kataloglar sayesinde hızlı hızlı geçtim. Zaten bu tarz etkinlikleri mutlaka değerlendirmeyi unutmayın. Onun haricinde dün tabii ki de büyük derbimiz başladı. Biz de Şampiyonlar Ligi'nde olduğumuz için, ay bir türlü alamadım. Şampiyonlar Ligi'nde olduğumuz için 18 tane görevimiz var. Şuradan şu balığı bir tuttursam. 18 tane görevimiz var ama bu görevler çok kısa kısa görevler. Yani öncesinden tabii ki de hazır ettikten sonra rahatlıkla yapılabilen görevler. Şimdi şu tarlayı da bir elimdeymişken halledeyim. Daha sonrasında bir şeye bakmak istiyorum. Büyük derbiye bakmak istiyorum. En azından şu 5 satıcıyı halledelim ki benim amacım aslında şu. Bir taşla böyle bir 3 kuş falan vurmak. Şimdi bu derbiden en azından ben de kamyon etkinliğiyle ilgili kamyon görevi alırsam bütün görevlerin hepsini aynı anda yapmış olurum. Hem de benim işime gelir. O yüzden de birazcık bekletiyorum. Zaten bu tedarik sıkıntısı kolaylıkla biten bir şey. Şimdi buradaki amaç hem gördüğünüz üzere 5 adet elmas veriyor bizlere. Zaten kolay bir etkinlik olduğu için bunun sonunda 5 adet elmas vermesi gayet mantıklı. Ve yaz kamyon etkinliğimizde 4 gün, yani toplam 5 gün boyunca devam edecek. Tedarik sıkıntısını da bir gün boyunca bitirmenize gerek yok. 5 günlük süreniz var. O yüzden sizler de mutlaka makinalardaki ürünlerinizi doldurmayı unutmayın. Ve şöyle bir şey de diyeceğim. Hani buradan yardım açtığınızda, şuradaki yardım iste butonuna bastığınızda arkadaşlarınız yardım ettiğinde de bu kamyonlar sayılıyor. O yüzden şimdiden bilginiz olsun. Bir tane bir tanedir bence. 3 tane yardım, bir tane de işte mahallenizden yardım isterseniz 4 taneyi bu şekilde rahatlıkla halledebilirsiniz. Bilmeyenler için de fikir olsun. Hemen şöyle eksiklerimi koydum. Bu kısmı da şunları da koyalım. Tamamdır. Hemen şimdi kasaba alanına bakmak istiyorum. Kasaba alanında tabii ki de beklettiklerim de var bu arada. Hemen şöyle hazırda bulunanlar var. Ama ben sadece şu anda evet bu beyefendiyi topluyorum ödülünü ve en azından buradaki ilk görevimi bitiriyorum. Dün dışarıda olduğum için çok fazla derbiyle ilgilenemedim ve arkadaşlarımız da sanırım ilgilenemedi. 12. sıradayız. Mutlaka en kısa sürede yükselmemiz lazım. İlk 10'a giremezsek bildiğiniz üzere düşüyoruz. Ama diğer arkadaşlarımız da hırslı ve bu tavşan derbisi olmasına rağmen hiçbirimiz tavşanı beklememiş halimiz yani bu. Şimdi ben 4 tane görev yapmışım bu arada. Mesela şu tarz sıcak görevleri de seviyorum. Tabii ki de gün içerisinde giremediğim zamanlar bu tarz şeyler alınca işime geliyor.
Yani bir alınabilir, bir düşünmedim değil. Hemen şöyle bakalım, zaten bizim yeterince alanımız açık. 5 tane alanım açıkmış mesela. Yani bir yapılabilir ama şu an için yardım ve maden görevini beklesem benim için daha iyi olur ve ekstra olarak da kamyon görevini. Tabii ki arkadaşlarımız aldığı için bana da bu sabah girdiğimde bir görev kalmamış oldu. Şunları şöyle temizleyelim. En azından yeni görevler, daha çabuk yapabilecek görevlerimiz gelsin. Oylama aşamamız da şu şekilde. Oylamamızı yapalım bugünkü. Bildiğiniz üzere sık sık böyle oylamamı yapıyorum. Çünkü mesela gün içerisinde yapıyorum ama gece uyurken vaktimiz tabii ki de geçiyor. Hemen bakalım, ilk güne göre bence iyi. 262 beğeni almışım. Dediğim gibi ne kadar çok oy yaparsanız, oy verirseniz o kadar çok insanların da önüne sizlerin tasarımı çıkar. O yüzden mutlaka sizler de değerlendirmeyi unutmayın. Ya hani beğeni almanın şöyle bir artısı var. Burada gördüğünüz üzere 160 tane tasarım beğen, işte senin tasarımın şu kadar beğenilsin diye böyle görevler geliyor. O yüzden bu görevleri şey yapabilmek için, tamamlayabilmemiz için mutlaka bizlerin de beğeni alması ve beğeni vermesi gerekiyor, oy vermesi gerekiyor. O yüzden hızlıca en beğendiğimiz tasarımları seçiyoruz. Bazı arkadaşlarımız şanslı oluyor, yani böyle boş işte bir ayarlanmış çiftlikle dolu tasarımla işte dolu tasarımlar yan yana geldiğinde bazen çok beğeni alabiliyor tabii ki de. Şöyle hemen beğenilerimizi hızlıca gerçekleştirelim. Yani bazı arkadaşlarımız sadece güzelliğe önem verip az görev tamamlamışlar. Gördüğünüz üzere şu aşağıki kısımda yani yazılan görevleri görüyorsunuz, kaç görev tamamlandığını, ki ona göre yapıyorum ben de. Ben hiçbir ürün ekstra olarak almadan hepsini tamamladım ve tamamen 20 görev tamamlanabiliyor. Hiçbir böyle şey almadığınız sürece, ekstra para vermediğiniz sürece. O yüzden yani bu arkadaşlarımızın az görev tamamlamasına şaşırıyorum. Ama herhalde tamamlayamadıkları, bulamadıkları şeyler var. Hemen şöyle. O yüzden katalogdaki dekorasyonları da almak mutlaka çok önemli tabii ki de. Şimdi oylama aşamamızı tamamladık ve gördüğünüz üzere hemen işte tekrardan yeni bir görev geldi. 200 tasarım beğen diye. Buradaki XP'mizi ve film şeridimizi aldık. Hemen şuradan bakıyorum. Yine 1074 film şeridim olmuş bu arada. Buradan şöyle tokmağımı ve tapumu, tapumu diyorum, işaret kazığımı alıyorum. Buradaki çiçeklerim hala duruyor bu arada. Şu an hemen harcamak istemiyorum. Tabii ki de genişletme izni vesaire, hediye civciv çekini de almak istiyorum. Çünkü daha yapmamız gereken de bir sürü şey var. Kesinlikle film şeridi kazanmaya devam ederiz. Burada da 883 tane çiçeğimiz var. İlk tarafımız bitti. İkinci sayfamız da bitti. Şimdi üçüncü sayfadayız. Dördüncü sayfamız içinde zaten toplam 4 sayfadan oluşuyormuş.
Problem değil, yavaş yavaş başlayabiliriz. Genişletme izninden almak istiyorum 2 tane. Hemen şöyle alalım. 363 çiçeğimiz kaldı. Ve böyle yavaş yavaş, yani yavaş yavaş derken bir bulmaca parçası mı alsak? Çünkü altına da ihtiyacım var ama bu altın az gibi şu anda bana. Yani bir şekilde bir yerden başlamamız lazım. Bir tane de bulmaca parçasından alalım. Buradan da altınımızı alalım. Şu anda 63 tane çiçeğimiz kaldı. Bu saatten sonra çiçeklerimizi toplayabilmemiz için ya buradaki oylama aşamasındaki tasarım dükkanımızdaki film şeritlerimizi kullanarak çiçeklerimizi bu şekilde alabiliriz. Ya da son olarak da buradan gördüğünüz üzere kamyon alanından çiçeklerimizi toplayabiliriz ki bu çiçekler de çok az, yani zor toplanır. O yüzden buradaki hem XP'leri hem altınları da değerlendirmeyi unutmayın. Gayet güzel bir etkinlik. Ben de tabii ki de elimden geldiğince doldurmaya devam edeceğim. Şimdi sizlerle beraber tüm makinalarımızı da yavaş yavaş aslında doldurabiliriz. Eksiklerimizi bir halledelim ki daha sonrasındaki etkinlikler için rahat bir şekilde tedarik sıkıntısı çekmeden ürünlerimizi yollayabilelim. Şu an oyunda olduğum için ve diğer ürünlerim dolu dolu olduğu için, yani en azından 5 ve üstü çoğu. O yüzden hemen ekmeklerimizi koyduk. Çünkü en önemli şey ekmek. Diğer makinalarda doldurabilmemiz için ekmek çok önemli. Hemen öncelikle şuradaki yumurtalarımızı bir toplayalım. Yumurta bu arada sıkıntım var bu ara. Bazen rahatlıkla bulabiliyorum gazeteden ama bu aralar bulamadım. Hemen şöyle inek yemini de az yapmışız bu arada. Hemen. Yani süte de çok ihtiyacımız oluyor. Yumurtaya da. Zaten ham maddemiz az olduğu sürece hiçbir ürünü yapamayız. Yapamayız yani. Hemen şöyle toplayabildiğimi topladım artık. Yemlerini hemen veremeyeceğim. Şuradaki mandıradaki ürünleri de toplayalım ve devam edelim. Dediğim gibi ekmeğim de yoksa, mesela 2 adet ekmeğim varmış. Ekmeğim de olmadığı sürece diğer makinalarda dolduramıyorum. Şimdi hemen şöyle bir tane şundan doldurdum ve 2 tane şundan doldurdum. Hemen bakıyorum. Yani hepsi 6 ve üstü olduğu için, 6 ve üzerinde diyeyim, hatta üstü demeyeyim. Çoban turtasını koydum. Şimdi hemen diğerlerine bakalım. Mesela burada da balım olmadığı için yapamıyorum. Ama buradan bir adet limonlu pasta yapabilirim. Diğerlerinde şöyle. Yani hemen mesela kremayı falan da bitirmek istemiyorum. Krema da diğer ürünlerde gerekli olduğu için mesela burada da hani patlamış mısırı normal mısırlı yapalım. Diğerlerinden dolu dolu var. Ama mesela mısırımız az. Hemen mısırımızı da dolduralım. Hepsini almışlar. Şöyle bir mısır bulabilirsek fena olmaz. Mesela süslü pasta vesaire hepsi satılmış işte. Şuradan Mısırımızı umarım alabiliriz. Aldık. Yumurtamızı da aldık. Tamamdır. Güzel, verimli bir alışveriş oldu. Dediğim gibi bu makineleri doldurduğum sürece en azından ham maddeleri doldurursam benim için iyi oluyor. Diğer zamanlarda rahatlıkla böyle toplayabiliyorum ürünlerimi ve yapabiliyorum. Hemen makarna makinesinde çalıştırdık. Burada da mesela 6 ve üzeri varmış. Yani şu anda ekmek harcamak istemediğim için, diğer makineleri kullanmak istediğim için birer tane dolduruyorum. Burada da yani hem şu anda limonum yok hem de diğerleri de 6 ve üzeri olduğu için hemen şunlardan da şöyle limonlarımızı toplayalım. Şunları da kaldıralım. Ay, yanlışlıkla yardım isteyeceğime testereyle hallettim ve gitti güzelim şey. Neyse, en azından tekrardan şöyle konumladık. Tamam, şu altınları yine bir yükseltmem lazım. İlk sırayı tamamladık diyebiliriz. İkinci sıra için keçi sütü lazım ama keçi sütlerini şu anda işte tedarik sıkıntısı için siparişler alanında kullandığım için yapamayacağım. Hemen şuradan şöyle karamelli lattemizi yapalım. Mokamızı yapalım ve ahududulu mokamızı yapalım yine. Tamamdır. Ya ben genellikle böyle 5 ve üzeri yapmaya çalışıyorum elimden geldiği sürece. O yüzden tabii ki de diğer ürünleri de kontrol ederek yapmak istiyorum. Hemen şöyle yaptık. Yani makinalarım da 4 ve üzeri açık genelde. Hemen şöyle bir tane yaptım. Dediğim gibi bu sefer tüm makinalarımı dolduramayacağım. Mesela balım da olmadığı için hemen çilekli mum da koyduk. Bu alana bakıyorum. Bu alanda da yastık yapabiliriz bir tane. Bir tane battaniye yapabiliriz. Tamamdır. Bu alan içinde yani benim en önemli şeyim pamuklu kumaş. O yüzden pamuklu kumaşı tekrardan doldurdum. Arkalı önlü yapmam sebeplerimden biri de buydu zaten. Böyle bir durum olduğunda hemen arkalı önlü tüm ihtiyaçlarımı giderebiliyorum. Mesela işte kremayı ilk iki sıradakilerde harcadığım için kalmamış. Ekmeği de buna harcamış oldum. Şu anda diğer ekmeği de şuna harcayalım. Tamamdır. Yani diğerlerinde de zaten ürünlerim var. Brokoli çorbası gelmiş yeni şey üründe. Yeni seviyeye geçtiğimiz için. Hemen şöyle ekmeğimizi tekrardan koyalım. İlk iki sıra tamamlandı. Daha sonrası için mesela şeyim var. Balık filetom var ama ekmeğim olmadığı için şu anda yapamıyorum. O yüzden şimdilik diğerlerini yapabildiğim kadarını şöyle bir yapalım.
Hemen bakıyorum. Şunlardan şöyle birer tane yapsak fena olmaz. Daha sonrasında da ekmeğimiz olduğunda da balık burgerlerimizi yapabiliriz. Bu arada pastırmamız da bitmiş. Hemen şuradan şöyle toplayalım. Gerçekten gün içerisinde sık sık girmezseniz ne böyle süt toplayabilirsiniz rahat bir şekilde, ne de ham maddeniz olmazsa böyle benim gibi birazcık zorlanabilirsiniz. Dün dediğim gibi çok fazla yollayınca ürün elimde herhangi bir şey kalmadı, ham maddede dahil olmak üzere. Şimdi zaten bu reçel makinesini doldurduk. Bize gün boyu giremeyeceğiz bu reçel makinesi kısmına. Şimdi şapkaları yapabilmemiz için bolca yüne ihtiyacımız var. Yünlerimizin de hepsini toplayalım. Tamamdır. Hemen şöyle. Ya zaten mesela pastırmalarımız ve işte şeylerimiz de sütlerimiz de kıtı kıtına olduğu için yani buradaki uzun zamandır kedileri ve köpekleri uyandıramıyorum bile. Ya tabii ki de atları havuçlarla olduğu için uyandırıyorum. Hemen şöyle. Tabii ki de buradakileri toplamamızın sebebi, uyandırmamızın sebebi hem güzel hediyeler veriyorlar bizlere hem de XP'lerle seviye atlamamıza yardımcı oluyorlar. Ben de en azından böyle havuçlarla uyandırılabilecekleri, yemlenilebilecekleri veriyorum. Hemen şöyle verdik. Bu arada ara sıra da şeyi de kontrol etmem lazım. Derbi kısmını, derbi alanını ki yeni ürün, yeni görev seçebilmemiz için. Hemen şöyle. Burada da 12-13'ü geçik kuşumuz olduğu için yemle yemle bitmedi. Hemen şöyle kontrol ediyorum. Daha varmış gelmesine. O yüzden sorun değil. Rahat rahat diğer makinelerle ilgilenebiliriz. Şimdi bunu da doldurduk. Burada şu anda şeyim yok. Bunları da mecburen derbi için harcayacağım. Bu kısmı da çalıştıramayacağım. Hemen şöyle geçiyorum. Doldurabileceklerimi de dolduralım. Evet işte balımız yok. O yüzden yani benim bayağı böyle bir 100 tane falan bala ihtiyacım var ki anca doldururum. Neyse en azından şimdi pilav mesela bitmiş komple, hiç yokmuş. Tabii ki yumurtamız da bitti. Yani gazeteden bulabilirsek devam edebiliriz. Bant gördüm şurada bir tane. Bu arada ağıl ve ambarıma da bakmadım uzun zamandır. Kaçlarda hemen bir bakalım sizinle beraber. Yani şeyi merak ediyorum aslında sizlerde de. En son bu arada kalmış. Şuradan neye ihtiyacım var? Ahşap levhaya ihtiyacım var. Tedarik sıkıntısını hemen bitirdiniz mi? Tedarikleri yolladınız mı? Merak ediyorum. Yorumlarda da sizleri bekliyorum. Kolay bir şekilde tamamlayabildiniz mi diye. Dün dediğim gibi ürün yollamaktan gördüğünüz gibi ürünlerim bayağı azaldı.
Tamamdır, bu kadar yeterli. Şimdi bunun için de zaten ekmeğe ihtiyacım var. Yani komple bu sandviç barı için ekmeğe ihtiyacım olduğu için bu kısmı yapamayacağım. Bir tane balım çıktı. Hemen burada neyde kullanabiliriz? Bu alanda herhangi bir şeye ihtiyaç da var mı? Vardı sanırım. Evet, meyve salatasında var. Hemen şunu şöyle verdim. Tamamdır. 20 dakika geçmiş bile. Daha yeni koymuştum. Hemen buradan ya şeker fabrikasında 2 tane makinem olduğu için mesela yani rahatlıkla yapabiliyorum. Ama diğerlerinde bu kadar rahat yapamıyorum ve alan da çok açtım zaten. Son sıradayız. Diğer sıra da bitti. Makinalarımı çalıştırıyorum. Bir tane kalmış kremam. O yüzden bir tane yapabildim. Yani onun haricinde başka çalıştıramayacağım burada. Yeni gördüğünüz gibi ürünümüz gelmiş. Hemen dördün dördünde doldurduk ve stoklamaya başladık. Burada da yeni ürünümüz gelmiş. Patatesli omlet. Onun için de mecburen yumurta lazım. Yumurtanın olmasını bekleyeceğim ve buradaki de tüm ürünleri dolduracağım. Çünkü gayet pratik bir ürünmüş. Onun haricinde zaten çoğuna yumurta lazım. Hemen buradan devam edelim. Burada da hepsi 6 ve üzeri yeni şeyimiz gelmiş. Hemen bir tane yapalım. Tamamdır. Şimdilik mecburen bekleyeceğiz. Bu arada kremamız mesela hiç yokmuş. Hemen buradan kremamızı yapalım. Buradan da bir tane böyle yapalım. Buradan da bir tane böyle. Sadece bir tane alanımızı dolduramadık. O da Farm Pass'in ekstra açılan ürünlerinden, alanlarından. Şimdi yemledik. Tekrardan koyalım. Buradan da aç olanları bir doyuralım. Aa bak, toplayabilirmişiz ama bir tane toplayabildik. Neyse, sıkıntı değil. Tekrardan şöyle inek yemlerimize koyalım. Böylelikle hem tüm makinalarımızı doldurmuş olduk, hem tedarik sıkıntımızı gerçekleştirmiş olduk. Burada ben şimdilik 13 tane yapabildim. En azından tüm çiçeklerimi topladım. Çiçeklerden almak istediklerimin hepsini aldım ve yavaş yavaş doldurmaya başlıyorum, tamamlamaya başlıyorum. Sizler ne şekilde hepsini bitirdiniz mi? Çiçekler verimli oldu mu bu arada? Bir de şey sormak istiyorum. Bu tasarım alanındaki, tasarım dükkanındaki sizce çiçekleri almak mantıklı mı? Merak ediyorum. Fikirlerinizi yorumlarda buluşursak iyi olur. Ve kaç beğeni aldınız tasarımlarınızdan? Bunu merak ediyorum. Ben şimdilik 262 tane beğeni almışım. Bu arada dediğim gibi videomuzu da bitirmiş olduk. Tüm her şeyimizi yaptık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Destek ve fikirleriniz için sizleri yorumlara bekliyorum. Hoşça kalın.